Arkadaşlar merhaba. Bugün ilkokulda olan saçmalıklardan bahsedeceğim. Mesela bizim zamanımızda şöyle bir şey vardı. Mesela nasıl anlatayım? Genelde bunlar kızlardan olur. Mesela bir kız elinde bir kalemle böyle sınıf listesi yazar burada böyle isimler. Böyle defter kitap kontrolü yaparlar böyle. Çat artı artı artı. Benim orada hiç artım olmadı şimdiye kadar. Hep eksi eksi giderdim ben. Özellikle İngilizce dersinde bu yapılıyor. İşte ana kitap, yardımcı kitap, sözlük, defter. Bunlar olacak abi. Her neyse ben de hep eksi olurdu bunlar. Bir gün ben inat ettim. Hepsini böyle tamam evde unutmadan getirdim abi. Gene o kız geldi. O kahpe zaten beni hiç sevmez. Ben de onu sevmezdim. Geldi abi. Başladı işte Emre senin gene yoktur falan dedi. Çıkardım böyle sıranın altından böyle bir artistlik falan böyle. Al lan dedim böyle attım. Kız inanmadı. Ben sana eksik koyacağım. Neden getirdim dedim. Olmaz dedi. Abi getiriyorum artı koymuyorsun. Getirmiyorum eksi koyuyorsun. Bu ne lan böyle dedim. Sonra gitti hocaya söyledi. Hocam böyle böyle Emre işte kitap getirdim diyor beni kitap getirdim diye beni kandırıyor dedi. Dedim hocam yemin ediyorum benim dedim. Sonra o da şey diyor. Emre sen kitap getirmezsin söyle kimden aldın? İyi dedim hocam çaldım ben bu kitapları. Vallahi tamam bıraktım. Bu yüzden ben İngilizce dersini hiç sevmezdim. Bu kitap defter kontrolünden de nefret ederim. İşte bu yüzden. Çünkü ben getirsem de getirmesem de eksiği alıyordum. Bu yüzden benim İngilizcem hep 2, 3 o aralarda geliyordu. Bir de resmim 1 geliyordu. Ayrı konu. Her neyse. Bir de şey oluyor arkadaşlar. Teknik tasarım falan oluyor böyle. Küçükken bizde hep yaptırırlardı bunu böyle. Bir masanın etrafında 8 kişi toplanırdı böyle. Yok çamurdan bugün heykel yapıyoruz. Bugün tahtaları keserek bir şeyler yapacağız falan filan. Lan ne kadar saçma bir ders. Cidden. Ulan üniversitedeyiz sanki böyle oldu böyle artık böyle şekil falan yaratalım böyle. Her neyse. Ben onları hiç yapamazdım. Şey olurdu. Kıl testereyle böyle keserdik böyle. Hırt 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 hırt. 50 tane parça çıkaracaksın da parçaları birleştireceksin de ondan sonra al sana peygamber devesi. Benim ders bana onu vermişti. Peygamber devesini vermişti. Ama ben yapamamıştım. Çünkü ben onu keserken lanet olsun ki hep gözüme talaş kaçıyordu. Ondan çıkan tozlar. Hiçbir şeyim benim böyle teknik tasarım dersim hiç böyle bitirilmiş bir şeyim yoktur benim. Hep böyle baştan savma yapardım. Zaten millet başlardı 2 haftada bitirirdi. Ben dönem sonunda anlaşırdım hocayla. Yine yetişmezdi yani yapamazdım.
Ama hocaların yaptığı da saçma. Hadi bakalım bugün keseceğiz hadi. Kıl testereyle keseceğiz. E hocam yarın ne yapacağız? Yarın da harç çıkaracağız amına koyayım hadi. İyice amelelik diz boyu. Buradan hocalara sesleniyorum. Sakın yani bunlardan vazgeçin ya. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İyi günler.